Bugün gününüzü mahvedecek sinir bozucu şeylere bakacağız. Çamaşır makine... Aa! Neden böyle bir şey yaptın? Çamaşır makinesinin içine tuğla atarsak bu şekilde dans etmeye mi başlıyormuş? İnanamıyorum, ne yaşanıyor şu an? Neden böyle bir şey oldu? Nasıl bir deney ya bu? Bu ne ya, göbeğin içine... Bu ne be? Aa, poşet koymuş. Ay her şeyini koymuş. Göbeğin içine onları nasıl sığdırdın Allah aşkına? Para bile var. İnanamıyorum şu an. Midem bulandı. İçinde de pislikler var. Çok kötü. Öf. Gerçekten yapmak istiyorum sana. Ne alaka ya? Neden? Neden o dondurmayı yatakta yedin ve şu hale bak, nasıl oldu ya? Nasıl gerçekleşti böyle bir şey? Direkt bence o yorganı çöpe at sen. Birazdan karıncalar basar. Ne yapıyorsun abla? Ha, biri kafayı bulmuş herhalde gerçekten. İnanamıyorum. Neden yiyeceklerin üzerine bastın? Allah Allah çarpar. <laughs> Gerçekten yani. Neden böyle bir şey yaptığını algılayamadım. Çok korkunç. Of. Islak saçını hayır. Hayır, bunu yapacağını söyleme. Hayır, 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 hayır. Var ya o saçlar şu an pert. Oha, suyu çıktı saçın. Ay, resmen saçını öldürmek istiyorsun sen, koparmak istiyorsun. Bunun başka açıklaması olamaz yani. Onun yerine havlu kullanmaya ne dersin? İnanamıyorum. Saç düzleştiricisini gerçekten kurutma olarak algılayan biri var. Brokoliye bir şeyler enjekte ediyoruz. Ne yapacağız? Lap brokoli mi? Aa, canlanacak mı acaba? Aa, bu ne? <laughs> Bu ne? Nasıl? Resmen kalp atıyor gibi canlandı. İnanamıyorum. Ne var içinde? Ne enjekte ettiniz? Hayvana döndü brokoli. Çok korkunç. Aa, inanamıyorum. Peki şu an resmen sanki kafasını seviyormuş gibi. Şefkatle okşuyor ya brokoliyi. Üçüncü step diyor. Final step, kusacak mı? Ne yapacak? Oraya ne koydun? Aa! Aa, <laughs> bu ne? Yeşil bir şey nasıl çıktı? Ay harbi kustu. Oo, brokoli suyu ister misiniz? <laughs> Çok kötü oldum ben ya. Hamburger aldın. Uy, bu ne?
Bir şey diyeceğim. Biz herhalde ahtapot yiyoruz. <gasps> Bunun başka açıklaması olmaz. Bu nasıl bir et? Ay çok midem bulandı. Çok kötü. Nasıl bir şey o? Bilmiyorum, sizin hamburgeriniz böyle gelse yer miydiniz? Ben imkansız yemezdim herhalde. Hayatta yemem abi. Kuru ekmek yerim, yine onu yemem ya. Resmen başka aşım geçirmişiz. Oha, o kadar pürüzsüz bir şekilde o topuktaki nasır çıkmış ki inanamıyorum. Ay, biraz rahatsız oldum ama gerçekten şimdi acaba orası hassas mıdır? Dokunsak nasıldır? Herhalde su topladı ve sen onu oradan soydun, öyle çıktı. Peanut butter. Tamam. Da bu nasıl bir peanut butter'mış? <laughs> Nasıl bir yer fıstığı? Hayatımda ilk defa böyle bir poşete yer fıstığı koyan birilerini görüyorum gerçekten. Buradan nasıl yiyeceğiz aynı şekilde ya? Kavanoza koyulur abi bu. Üf. Ya bunu bunun içine nasıl koydunuz acaba? Vallahi midem bulandı. Bir de poşetlemişler ya. Ay, oo, hayatımda ilk kez böyle bir tırnak görüyorum. Normalde gider gider bir yerden sonra gelir tırnak. Gerçekten eğer arkadaşlarınıza acı çektirmek istiyorsanız bu videoyu izletin. Aa, <laughs> travma geçiriyorum şu an. Aa, çok kötü, çok kötü. Bu kadar nasıl olmuş olabilir tırnakların? Bu kişinin iş yaptığını düşün Allah aşkına. Her aldığı şey böyle bürkülür. Ben bu videolarda beynimi yitireceğim herhalde gerçekten. Evet, hayatınızda hiç böyle pizza yiyen birini gördünüz mü? Resmen seçiyor. Neyi seçiyorsun abi? Ne o? Mantarını mı alıyor minnacık? Ne, sosis mi buldun? Pastırma mı buldun? Neden onu öyle yiyorsun ya? Of. Of, midem bulandı. Az önceki tırnaklı abla gelsin de o bu alsın. Daha da kötü olur. <laughs> Gerçekten o alsın lütfen. Bu ne ya? Ay bu nasıl bir robot be? Elmo'nun robotunu yapmışlar. Ve karnını okşadığın zaman garip garip hareketler yapıyor. Ayaklarını sallıyor, inanamıyorum ve gülüyor. Çok korkunç. Aşırı korkunç. Çok korkarım ben bu Elmo'dan ya. Düşünsenize bu oyuncağı aldığınız gece gece gülmeye başlıyor. Ama kimse karnını ovalamıyor. Alın size korku filmi. Çok iğrenç. Bu ne abi? <laughs> Hangi birine basacağız? Pardon? Diğerlerini silmişler herhalde. Sanırım burada sadece iki tane olanlar o katlara çıkıyor. Herhalde böyle. Çok garip. 24'ten, 23'ten, 27'den ne istediniz mesela?
Hayatımda ilk kez rolon yiyen birini görüyorum. Gerçekten. Nasıl acaba tadı? Nasıl bir yorum at. Abi yiyorsun madem. Yaz yani. Oo. Halloween kabağı küf bağlamış ve bütün evi sarmış. Ay, onun içinde vallahi canlı bir şey vardır ha. Gerçekten o kabak birazdan canlanabilir arkadaşlar. Ayaklanıp seni yiyebilir abla. Ya, tez zamanda at onu. Bu zamana kadar nasıl beklettin aynı şekilde onu ya? Canlı kabak tabii ki de küflenir. Bu ne ya? Bu nasıl bir çorbaymış? Aa, <laughs> ne be? <laughs> Ne iğrenç bir şey ya. <laughs> Tavuk muydu o? Düşündüğüm şey olmasın, yalvarırım. Bence gününü mahvetmek istediğin arkadaşına bu videoyu gönder, kesinlikle mahvolacak. Net. Bu nasıl bir diş fırçası? Bunun kılları yok. Allah aşkına bunu nasıl fırçalayacağız ya? Of, bir de satıyorlar utanmadan ya, inanamıyorum. Çatalla pizza yiyen birine ve şu an pizzayı kesme tarzına bakar mısınız? Tam ortadan kesmiş. Şaka mı bu ya? Sanırım kenarlarını sevmiyor. Aramızda pizzanın kenarlarını sevenler bir yorumlarda kendini belli etsin. Ben bayılırım çıtır çıtır. Oh. Bence biz normaliz. Bu ne şimdi? Bıçakla kesmeye ne dersin? Oyuncak mı bu? Yo, gerçekmiş. Oha. Bu avokado resmen oyun hamuru gibi. Eğilip bükülüyor ama hiçbir şekilde koparılmıyor. Bu ne ya? Ana, ayakkabıyı çaldılar. Aa, kim çaldı ayakkabını? Tuvalettesin ve ayakkabını çaldılar. İnanamıyorum. Sen de ayakkabını niye çıkardın abla? Üstünü değiştirecekmiş kadın. İnanamıyorum. Tekini ne yapacaksın? Bu ne ya? Ölmüş taklidi mi yapıyor? Bu nasıl derin bir uyku Allah aşkına? Uyan. Uyan. Oo, sinirlendi bir de beni niye uyandırıyorsun diye. Of, bu nasıl bir maske? İnsan maskesi takıyor. Aha, teyze çok korkunçsun. Oo, oo, oo. Hayatınızda bu kadar fazla örümcek gördünüz mü? Ay, bunların hepsi suratına gelse ne yaparız? Aa, niye oynuyorsun? Yuvasını bozuyorsun ya. Gelecek şimdi. Şuna bakın. Çok fazla. Ne oluyor? Anam ayakkabı. Aa, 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 hayır. Hayır. Hayır, ayakkabıyı alın. Hayır. Oha. Nasıl eridi ayakkabı? Abi gitti güzelim ayakkabı. Ben bundan sonra yürüyen merdivenlere binmeyeceğim herhalde. <laughs> Gerçekten çok korkunç. Ah teyzem. <laughs> Teyzem ne yapıyorsun? Sakın gözünü açma teyzem. Aman diyeyim. Palyaçolardan nefret ya. Adam böyle donmuş herhalde. Birden göz kırparsa var ya. Var ya abi. Ne yapıyor? Niye bu kadar derine girdin? Şimdi gerçek mi bu? Ben anlamadım ki.
Sanırım sahte bu. Heykel. Sence o heykel miydi yoksa gerçek miydi, bir yorumlara yaz. Uçakta türbülans mı? Bu olaydan o kadar çok geriliyorum ki anlatamam. Sanki her an uçak düşecekmiş gibi hissediyorum ya. Şuna bakın. O ne? Kirpik. Ay bu nasıl bir kirpik abi? Aa. Aa, geçenlerde bir ipek kirpik yaptırmayı düşünüyordum da bu videodan sonra iyi ki yaptırmamışım diyorum gerçekten. Aa, abla. Spagettiden gerçekten saç yaptın sandım da. Bir şey diyeceğim, sanırım doğru. Ay o ne? O ne? Kaşar mı spagetti mi ne? Anlamadım, kafasına koymuş. Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte gününüzü mahvedecek sinir bozucu şeylere baktık ve gerçekten çok kötü oldum ben. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.